Çocuklar sessiz olsanıza, hem bir dedikodu anlatmayacak mısınız bana? Ben adı üstünde dedikoduları çok seven bir teyzeyim.
Hayır babaanne. Sen kime çalışıyorsun da bizden bunu istiyorsun?
Ben size karışmıyorum. Yürü git lan.
Git.
Şimdi ben bastonlu nine mi olayım ha?
Git buradan.
Sen git. Zaten yaşlıyım, zaten sıkıntılıyım. Bir de sen çıkıyorsun. Baksana şu çocukları ne güzel oynuyorlar. Aa, bu bir dedikodu olabilir belki. Yok ya. Ya canım dedikodu istiyor.
Antiniş açsam. Çok tutuyor.
Dedikoducu teyze aslında çok komik bir teyze ve kötü. Bırak lan. Ne kötüyüm. Ben iyi bir teyzeyim bir kere. Ben dedikoducu falan değilim. Sizsiniz asıl dedikoducu. Hayır, aslında ben dedikoducuyum. Evet. Çünkü ben dedikoducu teyzeyim. Ha ha ha.
Sen boksun.
Hadi bana dedikodu anlatın. Sensin lan bok olan. Hadi bana dedikodu anlatın.
Bir
Dedikodu anlatın.
neyse, onlar istemiyor. Ablama
Merhaba, kolay gelsin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Dedikodu anlatacak mı canım? Ya bir çeksene şunu. Yok, ne dedikodusu? Dedikodu anlat bana, dedikodu. Ne dedikodusu biliyorsun sen? Söyle hadi. Dedikodun ne senin? Ne dedikodusu teyze ya? Dedikodu anlat hadi, dedikodu. Ay anlamıyorum. Selamun aleyküm işte. Dedikodu anlat bana. <laughs> Kimse bana neden dedikodu anlatmıyor? Biraz dedikodu anlatın ya. Merhaba teyze, ben sana dedikoduların hepsini anlatırım. Merak etme. Aa, öyle mi? Seni çok sevdim çocuk. Gel şuraya anlat dedikoduları. Biliyor musun bizim okulda bir tane kız var. Bir kulağı yok. Sadece bir kulaklığı. Ne? <laughs> Ay. Ama kızım son gülen iyi güler yavrum ya. Sen dedikoducu değil misin? Dedikoducuyum ben, dedikoducu. O zaman dedikoduluğunu yap. Tamam yavrum. Sen şimdi gidebilirsin. Yarın tekrar anlatmaya gelirsin. Tamam, görüşürüz.
Neden? Oğlum pişsin, pişsin, pişsin.
Merhaba arkadaşlar. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoyu kardeşimle birlikte çektik. Kardeşim Elif, o da 5 yaşına girdi. Onunla birlikte bazen videolar çekiyoruz. Eğer böyle onun sesi çıktıysa kusurumuza bakmayın. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yine kardeşim bağırdı ama siz ona takmayın. Görüşürüz.